Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir pantolon kesimi yapacağım ama farklı bir pantolon olacak. Önden çok geniş bir pilelaşe çalışması olacak. Yani çok salaş bir pantolon olacak arkadaşlar. Normal kestiğimiz pantolonlarla çok farklı. Ee, şöyle söyleyeyim, e, ortalama kırk beden çalışacağız. Basen çevremiz e, yüz santim, bel çevremiz seksen santim, yani kırk beden olarak. Boyumuz yüz olacak arkadaşlar. Yan cepli. Önden çok geniş tek pilelaşe çalışacağız. Çok geniş, aşırı geniş ve o da pantolona çok farklı bir salaşlık katacak. Yani böyle şalvarımsı bir kesim olacak. O yüzden e, tane tane anlatacağım. Kesime başlayayım. Hep beraber. Geliyorum arkadaşlar. Öncelikle kumaşımı düzeltiyorum. Kumaşımın üstünü düzeltiyorum. Kumaşı düzelttikten sonra yine kemerli bir çalışma yapacağım. iki santim arttırıyorum. Ve pantolon boyumu yüz olarak alıyorum arkadaşlar. beş altı santim de altına pay bırakıyorum. altı santim bıraktım. beş bırakabilirsiniz, fark etmez. Sonra diz boyumu almak için normal boyumun arkadaşlar yarısına altı santim ekliyorum. Yani elli oluyor. elli altı santim benim diz karşılığım. Arkadaşlar bu kesimde kullanmam gereken oturum yüksekliği yirmi beş santim. Ben iki santim düşürüyorum. yirmi yedi olarak çalışıyorum. Çünkü pilelaşe çalışması yapacağım zaman birazdan göreceğiz. Yüksekliğini biraz daha ayarlayacağım gene. Şu an yirmi yedi santim düştüm. Ana hat çizgilerimi çekiyorum. Baseni çektim, dizi çektim. Paçayı çekiyorum ve payımı çektim arkadaşlar. Pileli bir çalışma olduğu için kesime direkt cepten başlıyorum arkadaşlar. altı santime on altı santim olması gereken cebi on sekiz santim işaretliyorum. Gene yukarıda fazladan kullandığım iki santim yüksekliği hesaplayarak. Normal cep çizgimi çekiyorum arkadaşlar. Geliyorum burada belim kırk diyorum. iki santimlik dikiş payımı düştükten sonra direkt net bel ölçümü ölçüyorum bakın. yirmi santim kırk.
Dediğim gibi çok farklı bir pilelaşe çalışması yapacağım öne. Geniş bir pilelaşe ve pilelaşe on santimlik pilelaşe olacak. Yani on on yirmi santim yiyecek arkadaşlar. Bakın. Özellikle söyleyeyim. Bu pantolon kesimi için çift boy kumaş kullanacağız. İki boy kumaş kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir boydan vermez. Aşırı bir geniş olacak. Şalvarımsı bir kesim olacak. Ve geliyoruz arkadaşlar. Toplamın yarısını kullanarak yirmi bir santim düz ipimizi alıyoruz. Düz ipimi direkt yirmi bir santim yirmi bir santim uygulayarak düz ipimi alıyorum. Modelden dolayı mecburen iki boy kumaş kullanıyoruz. Düz ipimi çiziyorum. Düz ipimi çizdikten sonra arkadaşlar diz genişliğim e, otuz santim yazmamışım. Paça genişliğim de yirmi dört santim. Onları yazayım. Diz genişliğim otuz santim. on beşi ortalıyorum arkadaşlar. Ve otuz olarak çiziyorum. Paça biraz klasik bir paça olacak. on iki santime yirmi dört santim. on ikiyi ortalıyorum. Geliyorum dizden aşağıya düz cetveli kullanıyorum. Pide payının verdiği genişliği arkadaşlar direkt basen oturumuyla birleştiriyorum. Vermem gereken üç buçuk santimlik oyuntuyu oradan sonra veriyorum. Ve oyuntumu çiziyorum arkadaşlar. Standart olarak öne verdiğim dört santimlik, dört santimlik patımı gene standart uyguluyorum. Burada da düşüklük olayım olacak arkadaşlar ama birazdan pileyi ayarlayıp öyle düşeceğim. Geliyorum dizimle ön oyuntumu birleştiriyorum. Yan baseni de birleştiriyorum. Ön bedeni kestim arkadaşlar. Çizdim. Şimdi önce düz bir kesim yapayım. Toplayayım alayım arkadaşlar. Düz bir kesim yapıyorum.
Evet arkadaşlar, ön bedeni kestim bakın. kırk beden diyoruz ama ön bedene pile için verdiğim tam yirmi santim pay var burada. Şimdi pileyi ayarlarken arkadaşlar dedim ya çok geniş pile kaşı çalışacağız. Bakın şöyle bir pile kaşı çalışmamız olacak. Ve pile kaşı dize kadar inecek arkadaşlar. Hemen hemen yirmi santimin hepsini oraya kullanıyoruz. Bakın. Bel ölçümü alayım. on sekiz, yirmi. Evet. Belim böyle tam oturdu arkadaşlar. Bilek kaşı üst üste geliyor. Sabitliyorum şimdilik. Sabitledim. Şimdi arkadaşlar iki santim verdiğim fazla yüksekliği önden hiç almadan, ön ortadan hiç almadan kesip atıyorum. Bak. Cebi iki santim büyük yaptık. Onu düşüyorum. Ve ön bedeni direkt düşüyorum arkadaşlar. Bakın, ön ortaya hiç dokunulmadı. Ön ortaya dokunulmadı ama iki santim fazla verdiğim yüksekliği direkt düştüm arkadaşlar.
Evet, takımım da düz bir şekilde oldu. Şimdi ön bedeni kaldırıyorum. Arkayı keseceğim. Ne kadar az kumaş kullanırsak o kadar iyi. O yüzden şöyle yapıyorum. Şu an açıyorum arkadaşlar. Burayla bir işim kalmadı. Bakın. Pile kaşı çalışması yüzünden direkt pile kendini gösterdi. Şimdi ben düz bir katlama yapıyorum. Ve ana çizgilerimi bir daha çekiyorum. Baseni çektim. Dizi çektim. Paçayı da çekiyorum arkadaşlar. Yana gene iki santim boydan boya dikiş payı veriyorum. Direkt iki santim yukarıya kadar. Ve geliyorum arkadaşlar. Düzgün bir katlayayım önce. Belimi bulacağım. Bel ölçüm kırk demiştim. bir buçuk santim dikiş payını düşüyorum. Bakın yirmi santime işaretliyorum. iki santim pens payı diyorum. üç santim de arka dikiş payı diyorum arkadaşlar. Dikiş payını verdiğim yerde dört santim arka yükseklik veriyorum. Arka yüksekliği de çiziyorum. Arkadaşlar şimdi arka oyuntuyu bulmak için sizi yanıltmasın mevcut basen ölçümü kullanacağım. Bakın. Geliyorum basen üstünde. Basenim elli benim, yüz yani. Yarısı olan yirmi beşi ölçüyorum. yirmi beşten sonra arka oyuntumu direkt olması gerektiği gibi veriyorum.
Dizden aşağıya gene iki santimlik dikiş payımı koruyorum arkadaşlar. Bakın. Dize kadar pantolon ön beden çok geniş olduğu için ben normal temel kesimi yapıyorum arkada. Verdiğim payla beraber direkt basen çizgisine birleştiriyorum. Ve arka oyuntumu çiziyorum arkadaşlar. kırk beden bir pantolonda kullandığımız kumaşı söyleyeyim size. Ortalama bir buçuk, bir yetmiş beş, bir metre yetmiş beş santim kumaş kullandık arkadaşlar. Ön kesim farklı oldu ama arka kesim arkadaşlar normal temel beden kesimi oldu. Standart. Evet. Pantolon kesimimizi yaptık. Gene ben normal halini vereyim arkadaşlar. Pantolonumuzun modelini görün. on santimlik bir pilelaşe çalıştık önüne ve pilelaşeyi üst üste bindirdik. Şöyle üst üste bindirdik. Bunun için sadece pilelaşe için yirmi santim bir fazlalık kullandık arkadaşlar. Kemerini keseceğiz. Patını keseceğiz. Cebini keseceğiz. Ben cebini yine keseyim göstereyim. Kumaş biraz ince arkadaşlar. Kendi kumaşından cep kullanabiliriz.
Hemen göstereyim. on altı santime yirmi altı santim cep torbası kesiyorum. Cep torbası kestiğim için ekstradan cep karşılığı falan kullanmama gerek yok. Çünkü kendi kumaşından kesiyorum. Cep torbası tamam arkadaşlar. Kemeri için de direkt kırk dedim, yarısı elli üç elli dört santime on bir on iki santim yeterlidir. Bu da benim kemeri kullanacağım kemer parçam. Kenarına atıyorum. Bu da kemer arkadaşlar, üç buçuk santimlik, bir santim içeriye kırıp üç buçuk santim dışarıya kırıp kemerimi hazırlayacağım. Kemerim, cebim, bir de fermuar için bir ön pat yapayım. Patın bitimi dört santim arkadaşlar. Boyu ise her bedene göre değişir. Direkt normal fermuar patınız kadar kesin. Evet. Hemen şöyle göstereyim. Bunları alalım. Kemerimiz, cebimiz ve patımız. Başka parçamız yok. Ben bunu tutturayım. Tekrardan size göstereyim. Normal arka bedenim arkadaşlar. Bu da ön bedenim pilelaşe tam dize kadar böyle geniş bir şekilde iniyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kırk beden bir kesim yaptık. Ama kırk beden kesim için bir metre yetmiş beş santim kullandık arkadaşlar. Çok şık, çok salaş bir model. Tavsiye ederim. Kesin deneyin. Görüşmek üzere arkadaşlar.